Amazon'da ilk satış nasıl yapılır? En çok sorulardan bir diğeri de bu aslında. Özellikle Amazon'da yeni hesap açmış, bireysel ya da profesyonel bir şekilde Amazon satıcı hesabını aktif etmiş olan kişiler ilk satışımı nasıl yapacağım, ilk listelememi nasıl yapacağım bu soruyu soruyorlar. Şimdi Amazon yapı gereği dışarıdan görüldüğü zaman çok basit gibi görünse de biz satıcılar için oldukça karmaşık ve teknik bilgi gerektiren bir platform. Amazon'un kendi üniversitesi var ve bu üniversite içerisinde satıcı panelinde nasıl ürün listelemesi yapılacağını, nasıl varyasyon oluşturulacağını, fiyatlama stratejilerini, otomatik fiyatlama, kampanya stratejileri her şeyi anlatıyor. Ama orada anlatıldığı kadar tıkla tıkla yap o kadar basit değil aslında. Çok karmaşık. Dolayısıyla bu karmaşıklığın ötesinden üstesinden gelebilmek için adım adım her şeyi doğru yapmak gerekiyor. Çok basit bir örnek vereceğim. Diyelim ki bir evcil hayvan oyuncağı satıyorsunuz ve bu evcil hayvan oyuncağını Amazon'da listelemek istiyorsunuz. Ürününüzün başlığını yazdıktan sonra size kategori önerisinde bulunuyor. Siz içeriklerinizi oluşturuyorsunuz, ürün başlığınız, açıklama metniniz, bullet pointleriniz, anahtar kelimeleriniz, her şeyi yazdınız ve aradan 24 saat geçti. Amazon'dan şöyle bir mail geldi. Satmış olduğunuz ürün bizim yasaklı ürün kategorimizde yer aldığı için bu ürünü satmanıza izin vermiyoruz ve ürünü listenizden kaldırdık. Diyorsunuz ki ya evcil hayvan oyuncağı herkes satıyor. O kadar çok satıcı var ki bu ürünü satan. Benim ne farkım var onlardan? Ben niye satamıyorum? Onlar nasıl satıyor? Şimdi başlangıçta başınıza gelebilecek bir olaydan bahsettim. Aslında cevap çok basit. Amazon bir yapay zekayla, bir algoritmayla yönetiliyor. Yani Amazon'da çalışan insanlar oturup sizin satmaya çalıştığınız ürünleri tek tek incelemiyor. Bir yapay zeka bu ürünleri inceliyor. Neye göre inceliyor? Yazmış olduğunuz anahtar kelimelere, açıklama metinlerine göre inceliyor. Eğer sakıncalı bir kelime varsa ve siz farkında olmadan bu sakıncalı olan anahtar kelimeyi cümle içinde kullandıysanız, anahtar kelime bölümünde kullandıysanız Amazon bunu otomatik olarak sakıncalı bir ürün olarak görüyor ve ürünü engelleyebiliyor. Bu gibi durumlardan nasıl kaçınacağım peki? Ben ilk satışımı, ilk listelememi nasıl yapacağım? Aslında sorunun cevabı basit. Biraz deneme yanılmayla, biraz da aslında tecrübelenerek. Burada tecrübe çok önemli. Amazon'da siz geçmişte satmış olduğunuz bir ürün varsa ve benzeri bir ürünü listelemek istiyorsanız ne gibi zorluklarla karşılaştıysanız bunları unutmamanız gerekiyor ve bu tecrübeyle devam etmeniz gerekiyor. Bir diğer önemli konu da aslında işin en başında doğru ürün seçimi, niş ürün seçimi çok önemli. Niş üründen kastımız herkesin çok düşünmediği, kimsenin kolay kolay aklına gelmeyen, çok böyle her zaman ihtiyacı olmayacak insanların ama ara sıra bile ihtiyacı olursa Amazon'a girip satın almayı düşünebileceği bir ürün bulmanız gerekiyor. Yani ayakkabı satmayacaksınız, ayakkabının bağcığını satacaksınız. İşte bu ürünleri nasıl bulabilirim? Burada en öne çıkan yazılımların başında Helium 10 geliyor. Helium 10'in Black Box yazılımı ürün bulma araştırma konusunda muazzam çalışıyor. Şöyle düşünün, siz diyorsunuz ki Helium 10'e ben öyle bir ürün arıyorum ki minimum ayda 150 tane satsın ama 500'den de fazla satmasın ve yeni listelenmiş olsun.
6 ay içinde satışa başlamış olsun. Yeni bir ürün fikri olsun. Pazara sürülmüş yeni bir ürün olsun. Çok fazla rekabet olmasın. Çok fazla satıcı olmasın. Dolayısıyla çok büyük bir yoğunluğun olmadığı ürünleri Helium 10 sizin için buluyor. Bulduğu zaman girip detaylı bir şekilde analiz edip karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Bu arada Helium 10 demişken Helium 10'in bize vermiş olduğu indirim kodları var. Bu videonun altında o indirim kodlarını sizinle paylaşıyorum. Dileyenler %70'e varan indirimle Helium 10 indirim kodlarıyla Helium 10'e sahip olabilirler. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, en önemli nokta başta da belirttiğim gibi niş ve özel bir ürün bulmak. Ayakkabı satmayacaksınız. Başta da söylediğim gibi ayakkabının bağcığına odaklanacaksınız. Dolayısıyla bu gibi stratejiler her zaman sizi diğer rakiplerin önüne geçirir. Neden çok rekabetli ürünler satmıyorum? Neden herkesin sattığı ürünleri, yoğun talep olan ürünleri, milyonlarca satan ürünleri satmıyorum da ayda 100 tane 200 tane satan ürünleri satıyorum? Çünkü o ürünleri satan çok fazla satıcı var ve o satıcıların büyük bir çoğunluğu zaten çok büyük yol almışlar. Çok fazla binlerce yorumları var ve onları geçmeniz imkansız. Dolayısıyla imkansız olduğu için de biz keşfedilmemiş olan ufak ufak bölümleri keşfetmeye çalışıyoruz ki rekabetin içerisine girmeyelim ve burada para kazanalım, kazançlı çıkalım. En büyük stratejimiz bu. Doğru ürünü bulduktan sonra bir diğer önemli strateji de doğru ürün listeleme. Şimdi siz eğer ürünü çok doğru listelemezseniz, ürünün SEO'suna, açıklama metinlerine, anahtar kelimelerine çok fazla önem vermezseniz ürünü 1 dolara satsanız bile kimse girip sizin ürününüzü almaz. Neden? Çünkü o ürünü insanlar Amazon içerisinde arattırdığı zaman bulamayacaklar. İnsanlar bulamadığı ürünü alamazlar. Dolayısıyla biz ne yapacağız burada? Mutlaka Helium 10 yazılımıyla anahtar kelimeleri, rakiplerin en çok kullandığı anahtar kelimeleri keşfedeceğiz ve bu anahtar kelimelerle ürün başlığımızı, bullet pointlerimizi, açıklama metinlerimizi inşa edeceğiz. Ne olacak? Amazon burada kullanmış olduğumuz anahtar kelimelerle ürünlerimizi ilişkilendirecek ve bizi aramalarda görünür hale getirecek. Bu en önemli stratejilerin başında geliyor. Hatta şöyle bir detay daha vereyim size. En çok kullanılan minimum 4 adet kelimeyi muhakkak ürün başlığında en tepede kullanmamız gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman bu sefer Google üzerinden de trafik almaya başlayacaksınız. Bir diğer önemli husus da fiyatlandırma stratejisi. Burada rakiplerin bir ürünü ne kadara sattığı ve sizin ne kadara satacağınız çok önemli. Piyasa fiyatını analiz etmeniz inanılmaz kıymetli. Burada yine Helium 10'den yardım alabilirsiniz. Herhangi bir ürünün sayfasına, kategorisine girdiğinizde, Helium 10'i çalıştırdığınızda o kategorideki ortalama fiyatları görebilirsiniz. Bunu yaparken Amazon'un Fair Price Policy, yani adil fiyatlama politikasını mutlaka bilmeniz gerekiyor ve Amazon'un fiyatlama politikası konusundaki mantığını doğru anlamanız gerekiyor. Amazon bir ürün için minimum ve maksimum bir fiyat belirlemenizi ister. Burada fiyatlar mutlaka piyasa fiyatlarına denk gelmeli. Çok pahalı ya da çok ucuz olmamalı. Eğer siz çok pahalı satarsanız ya da çok ucuz satarsanız piyasa dengelerini Alt üst edeceğiniz için Amazon burada ürününüzü devre dışı bırakabilir. O yüzden başlangıç fiyatlama stratejiniz çok önemli. Tabii ki burada ürün maliyetiniz, sonrasında oluşan maliyetler ve en sonda da satış fiyatınıza baktığınız zaman en sonunda ne kadar kâra geçiyorsunuz? Bunu tespit etmek inanılmaz kıymetli. Amazon'da ilk satışınızı yaparken en önemli hususların başında hangi yöntemle satış yapacağınızdır. Amazon depolarını kullanarak mı yoksa Amazon depolarını kullanmadan kendiniz kargolayarak mı? Amazon'un milyonlarca Prime üyesi var. Bu Prime üyeleri Amazon depoları aracılığıyla satılan ürünleri ücretsiz kargo ile teslim alıyorlar. Hem daha hızlı alıyorlar hem de iade problemleri yaşamıyorlar. Müşteri aldığı zaman ürünü dilediği gibi Amazon'a iade ediyor. Amazon gelip ürünü hatta kapıdan teslim alıyor. Ama satıcı kendi kargoladığı zaman müşteriler iadelerde problem yaşayabiliyorlar ve çok geç teslim alıyorlar. Dolayısıyla 2 saatte ya da ertesi gün hızlıca teslim almak varken Prime üyeleri zaten parasını ödediği bir Prime aboneliği varsa gidip de satıcıdan kargolanan ürünleri satın almayı tercih etmiyorlar. Dolayısıyla benim tercihim şu ve tavsiyem şu. Eğer Amazon'da ilk defa satışa başlayacaksanız, ilk defa yeni bir ürün listeleyecekseniz mutlaka ama mutlaka FBA yani Amazon depoları aracılığıyla kargolanan iş modelini tercih etmeniz gerekiyor. Ve en son ve en önemli konu da ilk alacağınız yorumlar. İlk defa satışa başladınız ama yorumunuz yok. Yorum yoksa satış yok. Siz kendinizi müşteri yerine koyun. Hiçbir yorum olmayan, hiçbir şekilde bir deneyimlenmemiş bir ürünü satın almazsınız değil mi? Ne kadar ucuz olursa olsun, ne kadar kaliteli bir içerik olursa olsun. Ve Amazon politikaları çok net ve çok sert. Diyor ki eğer sen ürünün için gidip herhangi bir müşteriden ya da herhangi bir kişiden yorum talep edersen, yorum yazmasını istersen ben senin ürün listeni satışa kapatırım. Hatta bunu tekrar edersen de senin satıcı hesabını kapatırım diyor Amazon. Bu çok tehlikeli. İnanılmaz. Böyle bir şey yapmak istemezsiniz. Yapmayın zaten. Ama Amazon diyor ki benim Vine isimli bir programım var. Ekranda görüyorsunuz. Bu Vine programı çok basit. Amazon'da influencer ağı var. Bir ücretsiz olarak ürün deneyen bir influencer ağı var ve bu influencer ağına sizin ürününüzü öneriyor ve ürününüzü bu insanlar alıyorlar. Ücretsiz alıyorlar. 30 kişiyle sınırlı, maksimum 30 kişi ve alan kişiler tarafsız bir şekilde yorum yazıyor. Olumlu yorum yazan var, olumsuz yorum yazan var. Eğer ürününüze güveniyorsanız, olumlu yorum alacağınıza inanıyorsanız mutlaka Vine programına katılın. Vine programı için Amazon'a 200 dolar ödersiniz ama başlangıçta 30 tane yorum almış olursunuz ve satış yapma ihtimaliniz de artmış olur. Tabii ilk satış, ilk emek, ilk sermaye ya da ilk siftah diyelim. Bu çok önemli. Sizin bu konudaki anılarınızı çok merak ediyorum. Amazon'da ilk defa satışa başlamış ya da yıllar önce başlamış olabilirsiniz, fark etmez. O ilk satışınızı aldığınızda neler hissettiğinizi, ne yaşadığınızı, nasıl sattığınızı, yaşadığınız ilginç bir durum var mıydı? Tüm bu detayları yorumlar bölümüne yazarsanız eğer benim Amazon'da başlangıç seti isimli eğitimimi ücretsiz olarak size göndereceğim. Yorumlar bölümüne yazdığınızda ekip arkadaşlarımızdan rica edeceğim. Onlar takip edecekler. Size YouTube'dan bildirim olarak ücretsiz Amazon satıcı eğitimini ulaştıracaklar. Hepinize bol satışlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.